Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yuvadan düşen yavrularımız arkadaşlar. Şu anda iki adet yavrumuz var. Yem kırmaya da ben başladıklarını gördüm. Onları salma kafesimize alacağız. Salma kafeste birazcık sıkıntı yaşayabilirler aslında ama en fazla bir on beş yirmi dakika kadar bir sıkıntı yaşarlar. Ondan sonra e, düzelir arkadaşlar. Çünkü salma kafesi şu anda şu gördüğünüz kuşlar sahiplendi. Farklı bir kuş girdiği zaman hayvanlar anlıyor arkadaşlar. Farklı bir kuş geldiği zaman ona baskınlık kurmaya sağlıyor. Yani buranın kralı benim hesabı. Ona göre ayağını denk al gibisinden e, kurlaşmalar, baskınlıklar yapılıyor arkadaşlar. O yüzden yavru attığımız zaman çiftleşme girişimi olabilir. Özellikle şu yerdeki mavi sapık bir yavru erkeğimiz var. O. E, şu Japones erkeğimiz var. O. Bunlardan böyle e, hareketler bekliyorum açıkçası. İki tane yavrumuzu birazdan salma kafesine kaydıracağım ve yavruları özellikle kaydıracağınız zaman nelere dikkat etmeniz lazım onlardan bahsedeceğim. Çünkü yuvadayken falan sıkıntı yok. En önemli nokta arkadaşlar yavruları anne babanın yanından ayırmak, yani yem yemden ayırmak, yeme düşürmek. Yeme düşürdüğünüz zaman besleniyor mu beslenmiyor mu bunun e, sürekli olarak kontrolünü sağlamanız lazım. Aksi takdirde en fazla iki üç gün sonra hayvanlar ölürler. Bilginiz olsun beslenemedikleri zaman arkadaşlar. Bunu düzenli bir şekilde kesinlikle takip etmeniz lazım. Ben dediğim gibi sizlere birkaç yöntem söyleyeceğim. Bunları denediğiniz takdirde sorun veya sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum ki ben de zaten bu şekilde yavrularımı yeme indiriyorum. Şimdi e, bir de birkaç bilgi verelim sizlere. Bildiğiniz üzere iki tane çift gönderecektik Konya'ya. Bunlardan bir tanesi resesif takımımızdı. Diğeri sarı yüz mavi erkeğimizdi arkadaşlar. E, maalesef e, takımımızın biri gitmiyor. E, göndereceğimiz arkadaşımın özel sıkıntılarından dolayı arkadaşlar. Ee, bir tane erkek göndereceğiz. Erkeğimiz de zaten şu anda kaydıracağımız yavruların yanında onlara bakıyordu. O erkeğimizi göndereceğiz. Resesif erkeğimiz ve resesif erkeğimizin dişisi var. Gri dişimiz. Bunlar zaten garanti çiftler. Bunlar gidecek. Mavi erkeği bayağıdır ben dinlendiriyorum zaten. Göndereceğim diye güzel bir bakım uyguladım hayvana ben. Artık eşe atılacak durumda arkadaşlar. Kendisi de eşe atılacak durumda ama tek düşündüğüm nokta acaba kendi dişisiyle mi eşe atsam? Şu an sadece onu düşünüyorum arkadaşlar. Onun dişisini de göstereyim. Hemen bulalım onu. Arkadaki mavi. O da çok güzel bir dişi bu arada. Öndeki gri gidecek. Resesif'in kendi dişisi o zaten. Arkadaki mavi de bizim bu sarı yüz erkeğimizin dişisi arkadaşlar. Ben videodan sonra belki videonun içinde hiç belli olmaz. Erkeğimizi tekli kafese alacağım. Ya o erkeğimizi aslında ben buradaki şu dişiyle denemek istiyorum arkadaşlar. Ve bu dişiyle de olacağına inanıyorum açıkçası. Çünkü dünkü eşe atma videomuzda salmada gördünüz. Bayağı bir kurlaşma yapmışlardı. O erkekle bunu denemek istiyorum. Ee, şu anda verebileceğim güncel bilgiler bu şekildeydi. Büyük ihtimalle de onların arasında bir eşleme deneyeceğiz. Sizlere zaten ben e, ya video içerisinde çekeriz e, eşe atma videosunu arkadaşlar, ya da çektikten sonra sizlere gösterip bilgilerini veririz. E, sahiplendireceğimiz kuşlarımız var.
Hatta gördüğünüz bütün kuşlardan verebiliriz arkadaşlar. Hiç önemli değil artık, hani kendimiz ayırdığımız diye bir şey yok. Çünkü dediğim gibi artık kuş yok demiyoruz kimseye. Elimizde olan kuşlardan veriyoruz arkadaşlar. Daha dediğim gibi istediğiniz kuşlar varsa verebiliriz. Hiç problem değil. Son çiftlerimiz hakkında da dün bilgi vermiştik. Onların da genel durumu gayet güzel. Gördüğünüz üzere bayağı bir kurlaşıyorlar. Hiçbir sıkıntıları yok. Ee, şovlar da gene aynı şekilde. Yuvaya giriş çıkışları başladı. Bunlar da dün yuvaya gitmeye başladılar arkadaşlar. Dört takımın dördü de şu anda yuvaya ilgisi başladı. Evet, şimdi gelelim e, yavruları kaydırmaya arkadaşlar. Bunlar kendi yavrusu değil erkeğimizin. Erkeğimiz bayağı yoruldu bu arada. Hatta gözünün etrafına bakın. Yavru beslemekten kursak sütü hayvanın gözünün etrafındaki tüylere yapışmış. Bu maksimum bir hafta on günde düzeliyor arkadaşlar yavruları aldıktan sonra. Ne yapacağız? Bunun da bir yöntemi var. Göz damlası falan kullanmayacaksınız. Çok basit bir yöntem arkadaşlar. Ona yapmanız gereken tek şey ılık su ile kulak pamuğunu arkadaşlar veya peçete, ben kulak pamuğu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ilık su ile hayvanın gözünün oradaki yeri temizlemek. Ya o katılığı oradan kaldırmak yani. Orada kursak sütü yapışıyor. Tekrardan söylüyorum. Kursak sütü yapıştığı için tüyler o şekilde biçimsiz gözüküyor. Japonesi acaba şöyle bir salsam uçar mı diye de düşünüyorum. Uçacak diye de korkuyorum. Şuna baksanız arkadaşlar, şunun güzelliğe bakın. Çift kanat, tam tepe. Muazzam bir kuş. <laughs> Parmağı diğer parmaklarının altında kaldı. Tedirgin olduğu için çeviremiyordu. Şu ayağını düzelt bakayım, görsünler ha. Yavrularımız gayet sağlıklı, herhangi bir problem yok. Diğer yavrumuz da e, annesi tüylerini yemişti. Onu da göstereceğim ben sizlere arkadaşlar. Tüyleri çıkıyor. Patlayan tüylerini de göstereceğim. Bunlar sahiplenilecek arkadaşlar. Kendi adımıza bilezikli. Gördüğünüz üzere. İsteyen herkese gönderimini sağlarız. Güzel de bir kapak fotoğrafı çektik diye umut ediyorum. Tam ele alıştırmalık durumdalar arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız var, e, bilmiyorlar, bilinçsiz davranıyorlar. Hayvanlar ta yumurtadan çıktığı zaman gönderir misin diye soruyorlar arkadaşlar. Hatta bayağı bir ısrar eden de var. Gönder ben besleyeceğim falan filan diye. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Ben onun vebalini alamam. Hayvan çünkü yaşama garantisi yok. Ben kendisinin yem kırdığını göreyim. Ondan sonra gönderimini sağlayayım. Zaten genelde de bu şekilde yapılması lazım. Bakın diğer erkekler yanına gittik direkt arkadaşlar. Ben birazdan da yapacağınız yöntemleri sizlere bahsedeceğim. Diğer rainbow yavrumuz var. Onu da alacağım ben şimdi. Hemen gelsin o da. Bunun kardeşleri muazzam oldu arkadaşlar bu arada. Bu, bu da çok güzel. Kardeşin hatta biriyle tıpatıp aynı rengi. Bu uçabilir ama buna çok güvenmiyorum. Ama gene de salacağım sizin için. Yakalarım en sonunda, hiç önemli değil. Bakın kafasının tüylerini annesi yemişti. Tüyler tekrardan patladı, geliyor zaten. Net bir şekilde görünüyordur umarım kamerada. Kel olan kısımdaki tüyler geliyor arkadaşlar. Ya rengi çok güzel arkadaşlar. Bu rainbow'ların da bu güzelliği beni benden alıyor. Bakın göğüsteki tüylerden de yemişti. Onlar da çıkmış hatta e, tamamen kapanmış diyebilirim. Bu kafadaki tüyler de ortalama on on beş gün kadar sürer. Belki o kadar sürmez bile. Bakın arkadaşlar, biz bunları salma kafese atıyoruz. Benim sizlere tavsiyem, e, yavru olan bir kafesiniz varsa Böyle anaçların olduğu değil de yavru olan bir kafesiniz varsa oraya atmanız arkadaşlar. Bu arada hala elimde ayrılmıyorlar. Sıkmıyorum, asla sıkmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu ayarda kuşlar çok rahat bir şekilde ele alıştırılıyor. Sizlere de tavsiye ederim yavru almanız bu şekilde. Ee, sizlere tavsiyem şöyle kafesler de olabilir. İlla bu kadar büyük olmasına da gerek yok. Normal pet shop'ta satılan kafesler falan da var arkadaşlar. Onlardan da alabilirsiniz. Ee, kendi başlarına da kalsa olur ama bir şeyse yavru bir kuş olması lazım. Mesela burada anaçlar delik vermese ben ne yapacağım hemen söyleyeyim. Bakın burada bir tane kırk beş elli günlük bir yavrum var erkeğim. Bunu alacağım. Boş kafeslerimiz var bakın mesela atıyorum buraya. Yeni kaydırdığımız iki yavruyla birlikte o yavruyu buraya alacağım. Burada beraber takılacaklar. Bu yavru bunları besleyebilir. Çünkü hala besleme içgüdüsü mevcut yavrularda. E, o yavru ona bakabilir. E, bizim zaten salma kafesimizde yemimiz yerde. Benim size tavsiyem e, kafesinizde normal yemlikte de yem bulunsun arkadaşlar. Haricen kafes tabanınıza da yem koyun. Mesela atıyorum kuşları buraya attım değil mi? Örnek veriyorum tamamen. Yemlikte yeminiz olacak arkadaşlar. Sulukta suluğunuz olsun. E, sulukta suyunuz olsun ama suluğunuzu ben aşağı takmanızı tavsiye ederim. Genelde çünkü yavrular yerde vakit geçirdiği için bu şekilde öneriyorum ben sizlere. Kafes tabanına yem koyun arkadaşlar. Kabuksuz yem koymanızı öneririm ama çok şart değil. Onun yerine dalları koyarsanız daha iyi olur. Çünkü kabuğunun kırılması daha kolay. E, kafes tabanına ben genelde şöyle yapıyordum evde baktığım zaman arkadaşlar. Mamalığa da koymuyordum. Normalde mamalıklarımız var bakın şunlardan. En iyisi kavanoz kapağı arkadaşlar. Yavruyu yeme düşürdüğünüz zaman farkı anlayacaksınız. Çünkü yükseltisi fazla yok. Yavru sürekli yemle haşır neşir oluyor. Kavanoz kapağında kafes tabanına yemi koyun. Haricen neler koymanız lazım? Yulaf ve aspur arkadaşlar. Yani kanarya yemi. Bunlar da kabuğu kolay kırılan tohumlar. Yemden daha kolay kırılıyor hatta öyle söyleyeyim. E, ve yavru daha erken yem yemeye başlıyor. Bakın bizim gördüğünüz gibi yemimiz kafes tabanında. Ben haricen gidip de farklı bir e, kapta yem koymayı tercih etmedim. Hayvanlar zaten demin oradalardı bakın şu anda da gittiler. Kafes tabanından yemleri yiyorlar arkadaşlar. Yöntem bu yani. Kafes tabanına kesinlikle yem koymanız lazım yani. Kafeste yem var, tabana koymaya gerek yok gibisinden sakın düşünmeyin. Hata edersiniz. Dediğim gibi yerde her zaman bulunması lazım. Ne zamandan sonra vazgeçeceksiniz arkadaşlar? Ben bunları şimdi buraya attım değil mi? Ee, atıyorum üç dört gün sonra, tabii ki bu sistemde düşünürsek üç dört gün sonra yerden yemlikleri alacağım. Sadece bu akıllı yemlik kalacak arkadaşlar. Öyle düşünün yani. Yerdeki yemlikleri üç dört gün sonra alacağım. Yavruları kafese attıktan sonra akıllı yemlikten yemeye başlayacaklar. Bu şekilde alıştırabilirsiniz. Çok da rahat alışır zaten. Biz salma kafese attığımız için tekrardan söylüyorum. E, yem haricen farklı bir kafese koymadık ama suluk koyacağız arkadaşlar. Hatta suluk koymaya da gerek yok. Yavrular zaten gördüğünüz gibi Tarzan gibi tırmanıyorlar tepelere. Ee, biz gene de önlem amaçlı arkadaşlar riske atmamak adına e, sağ ve sol alta birer adet suluk takacağız. Kafes tabanından da sularını içsinler diye sizlere de tavsiyem bu yönde. Ee, Ayırmadan önce nasıl yem kırdığını anlarsınız onu da söyleyelim. Anne ve babayla aynı kafese değil mi yavrumuz şimdi? Kafes tabanında gene aynı şekilde gene mamalık olabilir. Ben kavanoz kapağı öneririm sizlere ilk başta. Kavanoz kapağı olabilir. Kavanoz kapağına yem koyun. Bakın burada yem olsa dahi kafes tabanında farklı bir kapta yem koyarsanız arkadaşlar anne ve baba gider yerden yem yer. Buradaki yem, yemi unutur yani yerden yer. Yerden anne ve babanın yem yediğini gören yavrular da annenin babanın yanına gelip oradan yem kırmaya çalışır arkadaşlar. Orada dikkatli bir şekilde yavruyu izleyin. Yem yerse eğer kabuğunu direkt bırakıyor. Yiyemezse eğer ağzında geveliyor geveliyor ve yemi bırakıyor arkadaşlar. Kabuk bırakmıyor. Direkt yemi otomatikman geri bırakıyor. Ama tekrar söylüyorum. Yemi kırdığı zaman sadece kabuğunu bırakıyor. Kabuk gördüğünüz zaman arkadaşlar kuşunuzu ayrı bir kafese alabilirsiniz. Bu demek oluyor ki sizin kuşunuz da artık yem kırabiliyor. Farklı bir kafese alıp kendi hayatına başlayabilir yavrunuz. Bakın biz de şu anda öyle yaptık. Hayvanlar zaten yem kırıyordu. Hatta dün değil önceki gün yem kırmaya başladılar. Ben biraz daha bekleyeyim dedim. Çünkü baba hala beslemeye devam ediyordu. Bakıcı babası. Bugün ikinci günleri arkadaşlar, hatta üçüncü günlerine girdik. Ayırdım, ayrı kafese koydum ve gördüğünüz üzere e, yavrumuz biri dallarda, tüneklerde geziyor. Diğeri yemliğin üstünde yem kırmaya yem yiyor. E, alıştılar yani, herhangi bir problem olmadı. Sizlere tavsiyem bu yönde. Bu yöntemle kuşlarınızı, yavrularınızı yeme indirirseniz herhangi bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Çünkü bilmeyen kişiler için ciddi manada çok büyük bir sorun. Genellikle ölümle sonuçlanan bir sorun hatta. O kadar emeğiniz boşa gitmesin. Kuşların da gene aynı şekilde emeği boşa gitmesin. Hayvanlar otuz gün, otuz iki gün neyse artık yavruyu büyütüp son haline getirmeye çalışıyorlar. Ve yem ayırdığınız zaman da maalesef yem kırmadan ayırıyor genelde besleyici arkadaşlarımız. Buna dikkat edin arkadaşlar. Hayvanlar boşuna ölmesin, boşuna öldürmeyin. Ee, şöyle kısa kısa kuşlarımı da göstermek istiyorum yeni gelenleri. Ee, şovlarımız ciddi manada çok beğenildi ve ben de çok çok beğenerek aldım arkadaşlar. Bayağı bir kuşun içinden hatta seçerek aldım diyebilirim. Ee, bunlar çok korkak. Biraz yanaştığım zaman bakın yan yana geliyorlar. Direkt böyle e, pısıyorlar yani, öyle söyleyeyim. Buradaki takımımızın erkeği çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Sizlere de göstereceğim. Bunlar da dişisi korkak. Yuva eşi kuşları mevcut arkadaşlar. Bunlardan yakın zamanda yavru bekliyorum. Bunları normalde dünkü videomuzda gösterdim ama belki aramızda yeni katılan arkadaşlarımız olabilir. Onlara da böyle kısa bilgilendirme açısından bir videomuz olsun istedim. Burada tüye giren bir erkeğimiz var. Bunlar da sürekli yuvada bu arada. Bu iki takımdan biraz daha erken yavru bekliyorum. Yani bu üç, üç takım erken yumurtlar da şu gri takımlarımız birazcık bizi bekletecekmiş gibi geliyor ama problem değil. Hatta belki onlar da ilerleyen zamanlarda eş değişikliği bile yapabiliriz. Hiç belli olmaz. Çünkü onların e, vasfında kuşlarımız var. Bakın mesela burada yeşilimiz var. Salmada gri erkeğimiz var. Elimizde bulunduğu sürece bu şekilde değerlendirme yapacağız arkadaşlar. E, şurada da yavrularımız var. Onları da ben sizlere göstereyim. Burada da şov yavrularımız var. Yavaştan da videomuza veda edelim. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.